Merhabalar değerli dostlarım. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel ama çok güzel günler diliyorum. Çok güzel günler, çok güzel haftalar, çok güzel aylar ve güzel gökyüzü konumundan faydalanmanızı eee, diliyorum. Ve dünyanın her neresinden efendim beni izliyorsanız Asuduman'dan, Amerika'dan, Ahutubama, Florida'dan, efendim Avustralya'ya, e, efendim Azerbaycan'ın güzel gözlü, kara kara gözlü güzel hanımefendilerine buradan dünyanın en gizemli şehri Kahire'den sevgiler, selamlar. Efendim şimdi bugün çok önemli iki tane video yapacağım. Ve bunun biraz da izahatını da vermek istiyorum. Dün gece uzun uzun yazdım. Ee, sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, ve de uygulamanız gereken durumlar var. Çünkü çok önemli iki e, e, gezegen, iki büyük gezegen efendim Balık burcunda. Balık burcunun e, vasıflarını biliyorsunuz artık. E, tekrar tekrar anlatmama gerek yok. Ve bu iki gezegen efendim ayın on ikisinde, on iki Nisan'da her şeyi değiştirebilirsiniz. Her şeye yeni baştan başlayabilirsiniz. Efendim bu bakın bu iki büyük gezegen Jüpiter ve Neptün'ün kavuşumu yirmi üç derecede Balık burcunda. Bakın nelere efendim e, nelere dikkatlerimizi çekecek, neler yapmamız gerekecek. on iki Nisan'da iki bin yirmi ikinin en önemli olayı diyoruz. Neptün Jüpiter yaklaşıp kavuşmasına. Şimdi Jüpiter Neptün Balık'ta yirmi üç derecede kavuşacak. Bir hafta önce ve bir hafta sonra etkisi çok güçlü, çok güçlü. Yani bugünden itibaren hani on ikisine daha yedi gün var ya, yedi gün içerisinde etkilerini hissedeceğiz efendim. Bakın dünya genelini konuşuyorum. Sadece Balık burcu diye yorumlamayın. Ayrıca tabii şeyleri de söyleyeceğim. E, e, burçlara göre de söyleyeceğim etkilerini. E, şimdi bir hafta önce ve bir hafta sonra etkisi çok güçlü olacak. Barış sağlayacak. Şans. Şimdi bu görünüm ne zaman olmuş biliyor musunuz gökyüzünde? Değerli dostlarım, tam yüz elli yıl önce olmuş. yüz elli, yüz elli yıl önce bu kavuşum olmuş. Ee, efendim bereketiniz bol olsun diyorum ben. Gerçekten bereketiniz bol olsun. Çünkü bir e, büyük berekete, büyük şanslara, büyük sezgilere e, sebep olacak. Onlara işaret edecek bu durum.
Güzel. Jüpiter neyi fe-, efendim temsil ediyor? Jüpiter dini, felsefeyi, büyük şansı, e, din adamlarını, yine iştahla ilgili. Hani yani iştahımız, ay bu ara çok fazla yemek yiyorum, işte çok, bu benim için geçerli değil tabii. Benim Allah'a çok şükür hep iştahım açık. E, efendim şimdi burada, e, enerjilerin genişlemesi, çoğalması, daha enerji, daha iştah, daha şey, ancak etten uzaklaşma. Yani daha vejeteryan beslenme, daha hayvanlara karşı bir ilgi, daha duygusal, hani balık ya, e, bir de, e, denizlerdeki olayları da anlatacağım size. Şimdi daha, e, e, düzgün beslenmeye itiyor bu gökyüzünün konumu. Şimdi dinle ilgili konular hız kazanıyor. Yeni keşifler, dinle ilgili araştırmalar, yeni kitaplar. Ee, efendim, e, yeni keşifler de olabilir. Bakın gizli kuytuda kalmış, üstünde sis perdesi olan. Hani Neptün sis yapar ya, e, bir de balıkta, e, sezgilerimizi de karartabilir. Efendim bazı olayları da karartıp böyle, e, gün ışığından uzaklaştırabilir. Bu Jüpiter bunları büyütecek ve görmemizi sağlayacak. Ee, burada şimdi dinle ilgili konular dedik hız kazanıyor. Ruhani konular hız kazanıyor. Ee, Neptün sırlar ve sis perdesini, vehim, ve kaygı duyma, kaygı, endişe bunları büyütebilir. Jüpiter'le birlikte daha da büyütebilir. Burada ne yapıyoruz efendim? Hani iki yıl önce falan bir video yapmıştım ya size Bodrum'dan. Hatırlıyor musunuz değerli dostlarım? E, bir arzuyu gerçekleştirmekti videonun adı. Lütfen onu tekrar dinlemelisiniz. Çünkü o çok önemli bir kitaptan alıntı. Yani benim fikrim değil. Kuantum fizikçilerinin yazdığı kitaplardan alıntı bunlar. Size sunmak istiyorum. Beni izlediğiniz, sevdiğiniz, dinlediğiniz için. Ee, şimdi efendim burada sisler aslında kalkacak. Ama siz sürekli vehmederseniz, kaygı duyarsanız, ederseniz bunlar olmayabilir. Endişe yok, kaygı yok. Çünkü bu olumsuzluklara, e, verilen bir beyaz çektir dedik. Açık çektir dedik. E, şimdi efendim bu gökyüzü konumunda maddeyle ilgili konular. Hani yasaklı maddeler, yasaklı madde kullanımları, e, bunlara karşı daha, e, istekli olma durumu. Bütün dünyayı konuşuyoruz. Sadece Türkiye'yi, Türkiye'nin gençliğini, insanlarını falan konuşmuyoruz. Buraya lütfen parmak basıyorum. E, şimdi, e, burada istek artabilir ama yine de olumsuz alışkanlıklarımızı, yani gıdamızı, yani yediklerimizi, içtiklerimizi, e, değiştirme fırsatı sunuyor.
E nasıl bu oldu şimdi Yasemin abla? Hem öyle hem böyle. Hem öyle hem böyle değil. Yani benim canım çok fazla yemek yemek isteyebilir. Ama bu gökyüzünün konumu bu arada isterken irademi kullanarak, bilincimi kullanarak bundan vazgeçebilirim. Yani vazgeçmem gereken yasaklı konuları, işte bana şeker dokunuyor, şeker yememem lazım, bırakabiliyorum. E, buna siz yardımcı olmalısınız. Çünkü balıktaki Neptün Jüpiter'le birlikte bu şeyi sağlıyor size efendim. Burada ne dedim? Başka e, önemli bir fırsat sayılabiliyor bu kaderde bakın. Hani e, diyelim ki çocuğunuz, yakınınız, Allah korusun efendim işte bir şey, bir, bir, yasaklı bir şeyler kullanıyor veya kullanmak maddesi var, şusu var, busu var. Hani biliyorsunuz işte yani en ufak bir şey bile e, yasaklıya giriyor artık çağımızda. E, efendim bunlardan vazgeçme ihtimali çok yüksek. Çok yüksek. Bu bir fırsat yani. Kaderden gelen, hani diyoruz ya gökyüzünden gelen e, e, kararlar vardır diye. Gökyüzünden gelen kararlarda efendim uygulamamız gereken de olumlu e, işaretleri almalıyız ve uygulamalıyız. İs'a ya abdi le esamak. Yani sen diyor kulum, sen yardımcı ol, ben de sana yardımcı olayım diyor Yüce Allah. Efendim şimdi burada yine bu gökyüzünün konumu, bu durum yani Jüpiter'le Neptün'ün durumu sanatı ön plana çıkarır. Biliyor musunuz ne zaman en son bu durum olmuş? bin sekiz yüz elli altıda. Bir daha ne zaman olacak? iki bin yüz seksen sekizde. Yani bakın yine de bazı durumlarda şanslı bir nesil olduğumuzu düşünebiliriz. Niye? Çünkü hayatımızda, ömrümüzde bazı insanların hayatında hiç görmeyeceği bir gökyüzü konumuyla karşı karşıya olacağız efendim ayın on ikisinde. E, ve hatta bugünden itibaren başlayan bir gökyüzü süreci bu. Peki, e, şimdi yeni başlangıçlar için çok ama çok uygun. E, e, şimdi iki bin dokuzda böyle bir durum oluştu. Nasıl oluştu biliyor musunuz? Kova burcunda buluştu e, Satürn'le Jüpiter. Ama şimdi e, balıkta, balıkta birleşiyorlar. Jüpiter balığın hakimidir. Yani ona hükmeder. Süper. Yine Neptün, ikisi de Neptün de kendi memleketinde, balıkta. O da yıllar yıllar balıkta kalıyor. Uzun uzun yıllar kalıyor. Şimdi bu ikisinin balığa hakimiyetiyle dünyada bilinçte bir uyanış, sezgilerde uyanış, rüyalarda uyanış, e, duygusal anlamda ilerleme, e, acıma hissi, merhamet, vicdan. Şimdi bunlar çok önemli hayatımızda.
E, bu konularda bu iki, e, bu iki şey, bu iki gezegen kendi e, e, yerleşim yerlerinde olduğu için, yani balıkta oldukları için dünyaya çok faydalı olabilirler. Ve biz de bunları kullanırsak ne olur? İlham yükselir, sezgiler yükselir, ruhani konulara daha çok önem veririz ve ruhani konularda gündem olur. Ne gibi? İşte namazın faydaları, efendim meditasyonun faydaları, yogalar, işte herkesin bir ritüeli, herkesin bir inancı falan bir şeyler var ya. İşte namaz, oruç, e, ritüeller, e, din, dinle ilgili e, şeyler, hepsi bunların ve e, burada bunlarla ilgilenmenin, bunlarla ilgilenmenin iki bin on birde Neptün balıktan, e, balıkta seyrine başladı. iki bin yirmi altıya kadar Neptün'de. Ona göre e, ve ne yapacak biliyor musunuz? Büyük şifa dağıtacak. Yani bu konularla ilgilenmek ve olumlama yapmak büyük şifa dağıtacak. Değerli dostlarım, Allah'tan hastalarımıza, sevdiklerimize, insanlara, insanlığa, şu çıkan ortalığa çıkan iki yıldır vebalara, hepsine e, çok güzel çareler bulunabilir. Bakın e, bu yüzden e, bol dua, e, bol inanç ve uyanış. Uyanış. E, Bunlar sezgilerimizi güçlendirecek ve bizi yönlendirecek gerçekten. Ee, efendim burada e, olumsuz, ha bir de parapsikoloji de gündeme gelebilir. Parapsikoloji kitapları çıkar, e, insanlar daha çok parapsikolojiyle ilgilenebilir. Bunlar da var. E, ancak olumsuz olan şu: okyanuslar, denizler, büyük seller, suyla ilgili konular. Bunu daha önce de söylemiştim. Suyla ilgili konular, suyla ilgili kargaşalar. Efendim şöyle bir şeyler duyabiliriz mesela haberlerde veya bilim adamlarından. Efendim denizler yükseliyor gibi konular. Bunlar gündeme gelebilir. Efendim şimdi Plüton biliyorsunuz savaşçı gezegen, e, Oğlak Burcu'nda. Şimdi Oğlak Burcu'ndaki seyri neredeyse tamamlanıyor. Artık sonuna geldi. Oğlak'ı terk ediyor. Ama terk edene kadar, yani çok az bir zaman kaldı tamam. Ama çok sıcak hava. Yani gerçekten Nisan gibi değil de daha Temmuz gibi. Şimdi bu Plüton çıkmadan önce Plüton'un temsil ettiği konular var. Kimyasallar, kimyasal silahlar, silahlar, savaşlar, füzeler ve en önemlisi de nükleer konular. Yani tekrar nükleer konular gündeme gelebilir.
Şimdi bu Plüton e, Oğlak'tan sonra Kova'da seyrine başlayacak ya. Kova'da seyrine başladığı zaman havayla ilgili, gökyüzüyle ilgili. Yani burada daha da sık konuşabiliriz bu nükleer konularını. Şimdi şu saatlerde, bugünlerde Merkür'ün Koç'ta seyri, yani buna e, video yapmayacağım. Merkür'ün Koç'ta seyri, bakın e, Koçların biraz daha e, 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 sözlerine dikkat etmesi gereken, laflarına dikkat etmesi gereken, e, efendim o hararetli konuşmaların daha e, alt e, şeye indirmeleri gereken bir süreç. Şimdi e, bu e, Neptün'le Jüpiter'in balıkta buluşmasının burçlara etkilerini konuşacağız. Koç burcuyla başlıyoruz. Bu buluşma efendim on ikinci evinizde olacak sevgili koçlar. Şimdi bu evde şifa bulabiliyor bakın. <clears throat> Hani ki on ikinci ev, hani hep derim ya efendim hastalıklar, işte yok hastaneler, e, şu bu, e, korkarım sevmem. Ama bu gökyüzünün konumu e, Koç burcuna <coughs> pardon e, şifa dağıtır. Yani varsa bir hastalık <clears throat> duygusal veya e, tıbbi anlamda e, bu şey şifa bulabilir. Burada e, bu, bu konum yine kader mahkumları, hapishaneler, hapiste olan şahısların özgürlükle, hani tam da inzivaya çekilmiş, artık buradan herhalde çıkamıyorum gibi bir duygu içerisinde olan kader mahkumlarına da özgürlük sağlayabilir efendim. Böyle bir etkisi var. Güzel etkileri var Koç burcuna. Geldik sevgili burçtaşlara, sevgili boğalar. Hayalleriniz gerçekleşir İnşallah. Hayaller gerçekleşir. İntikam. Efendim işle ilgili. Bir öğrenciyseniz, şayet öğrenciyseniz, öğrencilere güzel yollar var. Şimdi özellikle tıp öğrencilerine bakın. Hani en fazla da e, gerçekten e, en fazla e, tıpla ilgilenen, keşiflerle ilgilenen, işte efendim eczacılar, kimyagerler, tıp, e, doktorlar, e, bu tip şeylerle, e, ilaçlarla da biraz ilgili köklü değişim yaratabilir efendim. Şimdi mazlumu savunma zamanı. Mazlum bir kimse varsa bunu savunma zamanı. Yani görmezlikten gelmeyin sevgili boğalar. Lütfen dimdik durup yapın. Zaten bunu yapan tiplerdir boğalar. Her ne pahasına olursa olsun. Efendim şimdi geldik sevgili ikizlere. onuncu evde. İşle ilgili.
Şimdi efendim yine, e, e, öğrenciler diyeceğim. Borsada hayallerinizi gerçekleştirebilecek bir durum söz konusu. Ancak sevgili ikizler, sırlarınızı saklayın. Niye biliyor musun? Şimdi bu sırlarınız açığa çıkarsa bu sizin kariyerinizle ve işinizle bağlantılı olabilir ve sizi de sıkabilir. Ne yapıyoruz? Madem ki bu videoyu izliyoruz, o zaman güzel ikizlerim benim. Şimdi efendim burada sırlarımızı saklıyoruz, işimize gücümüze devam ediyoruz. Öğrenciysek başarı var, e, yükselme var, e, e, yazarsak yükselme var, konuşmacıysak yine yükselme. Ancak sadece varsa gizlide saklıda kimseye söylemediğiniz bir şeyiniz, lütfen bunu saklamalısınız. Çünkü açığa çıktığı zaman kariyerde, statüde efendim bazı aksaklıklar yaşanabilir. Geldik sevgili yengeçlere. Dine dönüş gibi, felsefe, eğitim. Hani hiçbir zaman okumadığı kitaplar, çok okur, çok yazar yengeçler, ailesine düşkün, güzel insanlar. Şimdi deniz aşırı yerlere ilgi. Hani acaba gitsem mi şuralara? Ruhani konular, göç. Artık burada kalmak istemiyorum, göç etmek istiyorum. Böyle bu tip konular gündeme gelebilir. Ama dinle ilgili gerçekten epey bir ilerleme sağlama ihtimali çok yüksek. Sevgili aslanlara geldik. Maddi konular, eşin kazançları, miraslar, davalar, eşle sevgiliyle daha fazla ilgilenme zamanı. Çok fazla, çok daha fazla ilgilenme zamanı. Ama, e, maddi kazançlar şu anda hemen geçer mi? Geçmeyebilir. Ama yolunuz açıldı. Yani o şeyin yolu açıldı. Eşle sevgiliyle mümkün olduğu kadar güzel geçinmek, iyi geçinmek. Hani aslanın bir atarı vardır, şöyle bir ateş ya. E, bunu bu, bu süreçte yapmamanızı tavsiye ederim sevgili dostlar. E, çevreyle de, yani ikili ilişkilerde de efendim e, şey yapmalısınız. Daha sakin, daha e, ılımlı, daha uyumlu, e, böyle. Sevgili Başaklara geldik. Ortaklık, evlilik ve bu konularla ilgili kararlara işaret ediyor. Şimdi müzmin bekarlar olur ya, hani ben ay ben aman kalsın ben evlenmiyorum diye. İşte ben evlenmiyorum diyen bu bekarlar bu süreçte evlenebilir. Evlilik yolu açıldı sevgili Başaklar ve ortaklık yolu da açıldı. İmzalara açık bir süreç. Yani imzalar atacaksınız. Böyle anlaşmalar, işler, evlilik, nişan e, ama imzalı bir şey bu. Daha çok evlilik yani.
E, ortaklık, güzel ortaklık. Sezgiler zaten yüksek. Geldik sevgili terazilere. Terazi, e, kısa olsun diye terzi yazıyorum canlarım benim. İş, sağlık, iş arkadaşları, e, sakıncalı, yasaklı konulara daha istekli olabilirsiniz. Yani <clears throat> iş arkadaşlarınız, arkadaşlarınız, dostlarınız sizi olumsuz şeylere itebilirler. Yani gel şunu yapalım, gel bunu yapalım falan. Sakın. Şimdi efendim burada e, siz de bu sözlere ilgi duyabilirsiniz. Hani dedim ya, e, yasaklı konulara, yasaklı maddelere ilgi duyabiliriz. Ancak gökyüzü neye yardımcı oluyor? Jüpiter'le Neptün'ü kullanarak kurtulma şansınız büyük. Hatta o arkadaşlardan, o dostlardan da kurtulabilirsiniz. Hani bir şeylerden, bir bağımlılıklardan e, kurtulurken buna sebep olan kişilerden de kurtulma şansınız var. Belki bu şeyleri zorla yapıyor olabilirsiniz. Lütfen bu videoyu izlemenizi rica ediyorum ve tavsiye etmenizi de rica ediyorum. Efendim şimdi geldik yay burçlarına. Ee, evle, yuvayla, yatırımlarla ilgili güzel ama çok güzel haberler verecek. Yine dinle ilgili, aileyle ilgili değerli dostlarım, e, bazı varsa şayet ihtilaflar, yani e, konuşup konuşup da bir türlü e, efendim e, şey yapmayan, bir türlü karara varamadığınız, bir türlü e, ne bileyim e, bir türlü e, sonuç çıkmayan konular artık son bulabilir ve barışla son bulabilir. Yani anlaşma ihtimali yüksek. İhtilaflar son bulur yazmışım ve noktayı da koymuşum. Yani gerçekten güzel. Ama bakın güzel bir ev olabilir. Yeni bir ev. Yeni bir ev. Taşıt değil bu, ev. Evet. Şimdi bu yürüyen evler falan moda ya, yani öyle bir şey de olabilir. Çünkü evet. <laughs> Peki efendim, değerli oğlaklara geldi sıra. Kardeşler gündemde. Kardeşler, çevre, komşu, komşular. E, tüm ilişkilerini düzeltir oğlaklar bunlarla. Varsa bir e, sorun, bir dargınlık, bir bir şey artık barışı sağlayacak. Tüm ihtilafları kaldırır hayatından. Şimdi oğlaklara taşıt alımı, şanslı bir taşıt alımı var. Yani çok güzel bir taşıtı çok uygun bir fiyata alabilirsiniz. Hani satabilirsiniz demeyeceğim çünkü daha çok alma ihtimali var. Efendim şanslı bir süreçte oğlaklar. Çünkü dediğim gibi artık Plüton'da bu e, şeyini e, büyük olumsuz etkilerinden böyle gidiyor. Bitti. O yüzden e, Güzel yani. Bakın kardeşlerle, çevreyle, komşularla, arkadaşlarla, her şeyle işler düzeliyor hemen hemen. Ee, şimdi burada geldik kova burçlarına. Değerli dostlarım, kova burçları e, efendim mal, mülk ve yeni fırsatlar. Değerinden çok yükseğe satabileceğiniz bir mal. Ayten'in kalemi. Peki. Ee, yeni fırsatlar. Evle, işle, yeni iş, yeni gelir. Ee, şöyle ki kovalar insanlara şifa dağıtır bir konumda. Belki sözlerle, belki davranışlarla, belki bir e, bilim adamı, belki bir e, işte eczacı, kimyager dedik ya, böyle birisi. Şayet böyle birisi ise veya böyle bir ilaç bulunursa veya dünyaya böyle bir ışık e, gelirse şifa ile ilgili bir kova burcu tarafından gelebilir. Kovalara lütfen dikkat edelim efendim. Süreçleri gerçekten çok güzel. Geldik son burcumuz balığa. Şimdi ne kadar kalabalık bu balık yani. Bakın ne kadar kalabalık. Neleri topladı bünyesine. Şimdi büyük değişim balıklar için. Dinle ilgili, ruhani konularla ilgili. Hayalleriniz gerçek oluyor sevgili balıklar. Özellikle de dinle ilgili bir hayaliniz var. İşte hacca gitsem, ümreye gitsem, şunu yapsam, işte e, herhangi bir e, din e, dinle ilgili bir e, yeni bir konuyu e, düşünüyorsunuz ama uzun zamandır yapamıyorsunuz. Efendim Jüpiter burcunuzda size büyük şans. Sonra bu Mayıs ayında Koç'ta seyrine başlayacak ya Jüpiter. Burada da maddi, ailevi konularla ilgili çok güzel haberler verecek. Neptün de çok güzel enerjiler verecek size. Bu e, Neptün'ün enerjisi birleşiyor Jüpiter'le. Ne yapıyor? Büyütüyor o enerjiyi. Hani Jüpiter büyütüyor ya değerli dostlarım. İşte o yüzden e, her şeyin en büyüğü. Hayalleriniz her neyse, özellikle ruhani ve dini konularda efendim bunlar gerçekleşiyor. Şifa buluyorsunuz. Güzel dostlarım, değerli dostlarım, gerçekten de e, bazı zaman dilimleri, şimdi astrolojide yeniyi görebilmek için hep eskiyi okumak gerekiyor. Ben de bu konuda özellikle de Kahire'ye geldiğimde çok güzel kitaplarım var. Onlardan faydalanıyorum, yararlanıyorum. Biliyorsunuz benim astroloji hocam da Kahire'de yaşıyor ve kendisi çok ünlü bir e, astrolog. E, şimdi ondan da feyz alıyorum tabii ki. E, Gerçekten önemli bir süreç. Bakın, iyileşmemiz için, şifa bulmamız için, barışmamız için. Ama e, e, barış olur mu? Hani diyorsunuz ya bu savaşlar ne olacak diye. E, şimdi orada insanın eline kalmış, bilinç uyanmadıysa o şey devam edebilir. Çünkü nükleer de dedik e, e, gündemde olabilir henüz. E, efendim şimdi bir video daha yapacağım. O da çok önemli. O da e, yine Nisan ayında gerçekleşecek bir durum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel dostlarım.